T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi, Almanya'da bir araya geldiği basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Başkanı Mehmet Büyükekşi, Almanya'nın Düsseldorf kentinde bir araya geldiği basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Büyükekşi, şunları söyledi. "Futbolcularımıza Gürcistan maçından önce, 'tarih yazacaksınız, çocuklarınıza anlatacak büyük bir hikayeniz olacak' dedim. Hep iki bin iki ve iki bin sekiz konuşuluyor, siz iki bin yirmi dördü konuşturun, dedik. Gruptan çıkma hedefini bir basamak ileri taşıyoruz. Çıkmak yetmez birinci olarak çıkmak. Ama hoca adım adım düşünüyor. Hedef büyük ama küçük küçük adımlar. Takımlar çok güçlü. Yediğimiz gol de çok kötüydü. Bu gol bize yakışmadı. İptal edilen golümüz de milimetrik. iki ila sıfır olsa maç kopardı. Portekiz'e karşı resmi maçta galibiyetimiz yok. Daha farklı oynayıp onu da başarmalıyız. Birlik beraberliğe ihtiyacımız olduğu günlerde bayram ve şampiyona bir araya geldi. Milli takım forması ile milli maçlara gelin, çağrısı yaptık. Gurbetçi taraftarlarımız buna yüzde yüz uydu. Kırmızı giyin gelin, dedik. Fan Walk taraftar yürüyüşümüz de muhteşem oldu. Büyük bir coşku var. Evimizde gibiyiz. Taraftarlarımız Avrupa Futbol Şampiyonası'na büyük coşku katıyor. Memleketim şarkısını hep beraber bağıra bağıra söyledik, benim de sesim kısıldı. Dortmund stadının sarı duvarını kırmızı duvar yaptık. Taraftara teşekkür ederiz, her yer kırmızı beyazdı. Hep, evimizde oynayacağız, dedik, öyle de oldu, altmış bin kişilik stadın elli bini Türktü. Antalya'nın Amigos'unu getirdik. Davulcular buradaki derneklerimizin çalışması. Gürcistan Milli Marşı okunurken ufak bir ıslıklama oldu, bu bize yakışmadı. Hem komşu hem dostuz. UEFA böyle şeylere ceza veriyor. Milli ve dini değerlere saygı önemli. Çağlar kamp öncesi sakatlandı. Enes, kampta Ozan ve İrfan Can, Polonya maçında. Oynama şansı zor. İsmail kadroda ama sıkıntılı, Zeki tam iyileşmedi. Toplamda yedi oyuncumuz sıkıntı yaşadı. Hazırlık maçları sonrası teknik direktör Vincenzo Montella'ya eleştiriler başladı. Dün doğum günüydü. Maçtan önce çok konsantreydi. Avrupa Şampiyonası'nda oynarken hayali şampiyonada hoca olarak da bulunmakmış, onun için de önemli. Ailesiyle bile görüşmüyormuş. O nedenle tek gittim görüşmeye. Doğum günüydü, pasta kesildi. iki bin otuz iki takımını kuruyoruz. Can Uzun şu an dışarıda ama Arda, Semih hepsi tecrübelenecek. Kenan da çok iyi olacak. Bunların arasına katılacak bir ila iki oyuncu daha olacak. En önemlisi şu, her yerden bir iki oyuncu getirerek başarı olmuyor. Kenan, Arda alt takımlarda oynuyordu. Birbirini tanıyıp biliyordu. Anlık başarı değil, sürdürülebilir başarı önemli. Türkiye'deki kamptan beri Ümit milli takım, A takım birlikte kamp yaptık. Ümit milli takımın amacı A milli takıma oyuncu yetiştirmek. O zaman iki hoca teşviki mesai yapacak. Ümitlerin sorumluluğu da A milli takım hocasında olacak. Her maç sonrası az oynayanlarla Ümitler maç yaptı. İtalya, Polonya maçları sonrası böyleydi. Almanya'da devam etti. Şampiyona başlayınca Ümitler döndü. Semih'i gönderdiğinde Beşiktaş çok eleştirdi ama Ümit takımda resmi maçta gol attı. Bu işler bir günlük değil. Devamlılık önemli. Şimdi Semih, E takımda.